Her hafta Düzce TV ekranlarında yayınlanan Gündem programının konuğu Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serkan Genç oldu. Genç, partisinin çalışmalarını, seçim takvimini ve diğer çalışmaları anlattı. Genç, Türkiye Değişim Partisi olarak iktidara geldiğimizde gençlerimiz için KYK borçlarının tamamını sileceğiz. Her birine yurt ayarlayacağız dedi.
Gençlerimizin bütün yurtlarını Türkiye Değişim Partisi olarak bütün yurtları yapacağız. KYK borçlarını sileceğiz. Öğrencilerimize güzel bir yaşantı sunmak için.
KYK borçlarını seçim döneminde mi sileceksiniz, seçim olmadığı zaman mı?
Bizim seçim döneminde önce yani eğer iktidara gelirsek sileceğiz Allah'ın izniyle. Onlar da yurt sıkıntılarından dolayı yaşıyorlar. Çünkü biz Genel Başkanım Mustafa Sarıgül'ün bir açıklaması var.
Evet.
Affet Türkiye'm. Affet Türkiye'm kapsamında açık cezaevlerinde çıkan insanlar oldu. Biz dedik bu açık cezaevinde çıkan insanların oradaki yerleri yurt yapalım. Öğrencilerin barınma yerleri. Şu an Türkiye'de en büyük sıkıntı yurt sıkıntısı.
Evet.
Kiralardan dolayı öğrenciler kiralarda oturamıyorlar. Borçlar üst üste biniyorlar. İnşallah Genel Başkanımız bu çıkışı inşallah bizim iktidarımızda öğrencilerde bolluk ve iyilik bir şeye geleceğiz Allah'ın izniyle. Ekonomi bizim 5T formülü var. Tarım, teknoloji, tekstil, eğitim.
Hı.
Kendi projelerimizi. Onlar yani biz tarıma çok büyük destek veriyoruz. Yani tarıma nasıl yetiştir ürünü? Alım garantisi vereceğiz tarımdan. Çiftçiye alım garantisi. Nasıl bir yol yapıyorlarsa, alım garantisi alıyorlarsa biz de Türkiye Değişim Partisi olarak çiftçilerimizin alım garantisi vereceğiz. Lojistik destek vereceğiz bunlara. Eskiden şeyler vardı biliyorsun, marketler yoktu, bakkal amca vardı. Bakkal amca kimdi? Derdimize derman olurdu. Evden çıkmasaydın kapına vururdu. Ahmet Bey neredesiniz, ne yaptınız?
Doğru.
Gidip bir sigara alabilip veya bir şey alabiliyordun. Ama şu an gidip lüks bir marketten alamıyorsun yani.
Kartın varsa geçer. Cebinde paran varsa geçer.
Kartın yoksa yani gelip sormaz sana bir ekmek vereyim, bir şey vereyim demez yani. Bugün baktık ekonomi anlamda mesela büyük insanlarımızın çoğu sırada indirimli et almak için sabahlarda kuyrukta bekleyen insanlar var yani. Bir tane öğrencimiz bir tane kahve bile içemiyor, bir çay bile içemiyor. Canı çekiyor, bir tost yemiyor yani.
Peki bunların hemen çözülmesi mümkün mü? Yani sizin parti ekonomistler olarak
Türkiye'nin ekonomist olarak bizim bunların bir çözülmesi, Türkiye'nin eğer iyi bir yönetim anlayışı olarak, Türkiye Değişim Partisi olarak projelerimize sunarsak yani Türkiye 2 yılda değil de 6 ayda düzelir yani kısıtlamalarda.
enflasyonu nasıl durduracaksınız?
Enflasyon yani enflasyonu durdurmamızda da yani Türkiye'nin şu an ihracata gerek yönelmesi lazım. İhracat olmadı mı zaten bir şey üretmiyor işte, bizim tarlalarımız boş yani.
Bir şey üretmiyoruz ki neyi üreteceğiz? Neyi satacağız?
Niye tarlalar boş? Ekinde ekiyor çiftçi, çiftçinin elektriğini kesiyorlar. Traktörü mazot yok, mazotunu alıyorlar. Biz bunlara destek vereceğiz ki Türkiye'yi kurtaracak tek reçete turizm ve tarım.